Parlamentoya gittiğimde başı örtülü bir milletvekilinin elinde mazbatasıyla geldiğini, yemin etmek üzere sıra beklediğini gördüm. Ama onun ismi okunduğunda, Merve Kavakçı'dan bahsediyorum, kalabalık bir güruh ayağa kalktı, protesto etti, dışarı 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 diye bağırmaya başladı ve o zaman Allah taksiratını affetsin Ecevit çok kötü bir konuşma yaptı. Dedi ki bu provokatör kadına haddini bildirin vesaire. Milletten oy almış başörtülü haliyle, İl Seçim Kurulu'ndan mazbata almış başındaki örtüsüyle, parlamentoya davet edilmiş and içmesi için, ama içerideki güruh ona bu fırsatı vermedi. Nasıl kahrolmuştuk? Halbuki and içmesine engel hiçbir şey yoktu. Fakat başının etini yediler, sonra vatandaşlıktan da attılar ve Merve Kavakçı neredeyse on beş yıldır bu yana elinde mazbatası olan ama milletvekilliği hakkı kendisinden zorla alınmış bir hanımefendi olarak bizim demokrasi tarihimizin en kirli, en utanılmaz sayfasında bir mağdur olarak yerini aldı. Çok şükür sabrettik. Biz sabırla ve demokrasiyle, milletin vereceği kararla en güzel işlerin yapılacağına inanıyoruz. Bizde dağa çıkmak yok, bağırmak çağırmak yok, silaha el atmak yok, batsın bu dünya demek yok. Madem ki demokrasilerde sandıkla, seçimle bir şeyler yapılabiliyor, o zaman anayasayı değiştirecek gücümüz olsun ki artık bu tür rezillikler yaşanmasın. Hamdolsun on beş yıl didindik, uğraştık ve sonunda geçtiğimiz yıl otuz Ekim tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne altı tane hanımefendi başının örtüsüyle girdi. Kıyamet de kopmadı. Bu dönem göreceksiniz ki altı olan sayı belki on altıya, belki yirmi altıya çıkacak. Başı açık hemcinsleriyle, kardeşlik içinde, samimiyet içinde, hiç birbirlerine kötü gözle bakmadan kendi tercihlerini yaşamış olacaklar.